Arkadaşlar hepinize bir hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Hello Neighbor bölüm iki iki en kolay olduğu için onu seçiyorum. Çünkü birin Bodrum bölümünde de bana Fredbear denk gelmişti. Bugün arkadaşlar bölüm iki Fredbear orijinalle bitirmeye çalışacağız. Yani en hızlı olan Fredbear değil bu. Bu normal Fredbear. Umarım bitirebiliriz. Hemen başlayalım. Açın abi kapıyı. Arkadaşlar umarım yapabiliriz. Abi böyle bir ki zorlayacak. Ve arkadaşlar sabahın yani yedi buçuğunda video yapıyorum. Ve hava hala karanlık. Neyse boş geç. Şimdi arkadaşlar Fredbear'la işimiz zor. Sesi biraz kıstım. Aa! Abi bug'a girdiği yere bak. Huh. Abi bağıramıyorum da. Çünkü bugün ee, pazar. Aa bir dakika. Çünkü bugün pazar görünmüyor da. Olsun. Abi ben bunu nasıl bitireceğim? Bir dakika. Hayır. Abi yok yok yok. Yok aga bu bitmez. Bir dakika. Oh. Ay. Abi yapma.
Evet. Yaptık. İyi ki bak. Bug'da kalmasaydı yapamayabilirdik. Arkadaşlar şu an bizde hava bak böyle. Yani bizim normal evde. Abi tam yapıyoruz. Tam bu evde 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 evde. Evde bu, evde bu. Kutu lazım. Bug yaparak bitireceğim yoksa bitmez bu oyun. Zaten abi bu merdivene tırmanamıyor. Ya bu düz şey o zaman. Anladınız siz. Düz beyinsiz değil. Hayır. Abi çok hızlı koşuyor. Yes yes yes, oyun bitiyor. Elimizdekileri bir boşaltalım. Çünkü oyun bitti. Arkadaşlar net bitti bu arada. Buradan sonra yakalanma ihtimalimiz yüzde on falan yani. Hadi. Yes yes yes, bitti bitti oyun oyun. Oyun bitti. Yes be. <laughs> Uf abi çok zordu.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Oyun aslında çok zor olmadı oğlum. Bunu da altı dakikada bitirdik. E, bir beş de altı dakikada bitmişti. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.